Nicedir Dündar'ımın yüzünü böyle güleç görmemiştim. Gönlüne düşen alev gözlerini parlatıyordu yavrumun.
Dündar'ın gönlüne ateş düştüğü aşikardır. Lakin bu işler istişare etmeden olur mu ana?
Gönül ferman dinler mi oğul? Sen Halime Sultan'a gönül verdiğinde hangimizle istişare ettin? Mühim olan Dündar'ımın mutluluğudur.
Anam, o başka bu başka. Yaşadıklarımızın tamamına evvela Allah sonra sen şahitsin.
Halime. Bu meseleye daha sonra bakacağız ana. Şimdi Dündar'la Doğan'ın yapması gereken mühim bir vazife vardır. Bir süre burada olamayacaklar.
Oğul.
Böylesi daha münasiptir ana. Bu vazife mühimdir. Ondan başkasına güvenemem. Hem Dündar'ın da bir süre buradan uzak olması iyi olur.
Hayırdır? Nereye?
Ertuğrul Bey Helena'nın zindanda olduğunu söylemeye. Sadece o değil. Kalede kurduğumuz düzen de yakında ifşa olur.
Görürüm ki Ertuğrul Bey'imden yediğin azar seni pek bir fena yapmış. Hani kanatların olsa Ertuğrul Bey'imin yanına uçacaksın.
El içecek vaktim yoktur usta.
Gel. Onu zindandan çıkarmış. Prensesler gibi odasına götürmüş. Tamam, ondan şüphelenmiş. Lakin Ertuğrul Bey'imiz Yağız itinin cesedini kaleye yollayınca...
Hata ettiğini düşündü Vasilius.
Hele şükür anladım be evlat. Ertuğrul Bey'imizin aklı tam zamanında gelmiş. Yoksa kızın hali pek bir fena olurdu.
Belki de bizim olurdu aç oturuyan usta. Bizim de üzerimizdeki kuşku kalkmış oldu çok şükür. Kaledeki mevzimizi kaybedecektik.
Olabilir. Her neyse. Al bakalım sen şu süpürgeyi. Dükkanı güzelce bir temizle. Kalenin bütün kiripası dükkana sinmiş. Çıraksan çıraklığını bil.
Usta!
Ben de yoruldum. Gidip biraz kestireyim.
Ne oldu, ne var?
Beni Acar Bey yolladı beyim.
O Acar'a söyle, obaya döndüğümde benden çekeceği var. Neredeyse onun yüzünden canımdan oluyordum. Ertuğrul Yağız öğrenmiş. Başka?
Dündar Bey beyim. Yarın Konya'ya gidecekmiş. Size iletmemi söyledi.
Konya'ya mı? Nereden öğrendiniz?
Dündar Bey, Acar Bey'in kızı Günyeli Hatun'a söylemiş beyim.
Dündar'ın Günyeli Hatun'la ne işi ola ki?
Dündar Bey, Günyeli Hatun'a vurgun derler beyim. Sık sık görüşürlermiş. Veda etmeye gittiğinde söylemiş.
Vay vay vay. Demek bizim küçük bey aşık olmuş ha? Tam da kendine göre bir hatun bulmuş. Başka ne havadisler var?
Teo beyim. Çavdar Obası'nda mahkum çadırına attılar. Sorgularlar.
İyi, iyi, çok iyi. O Acar'a söyle, bu gece ne yapıp edip Teo'yu kaçırsın.
Emrin olur beyim.
Ha, bir de de ki, eğer bu Konya meselesi de tuzak çıkarsa kendine mezar baksın.